Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kadayıf çanağında muhallebi yapacağız. Tatlımız için şöyle 250 gram taze kadayıf kullanacağız. Şimdi kadayıfımızın üzerine şöyle bir çay bardağı pudra şekerimizi döküyoruz. Şöyle pudra şekerimizi dağıtalım. Ardından 125 gram eritilmiş tereyağımızı ekliyoruz. Ve şöyle elimizle kadayıfımızı güzelce bir harmanlıyoruz. Pudra şekerimizin ve tereyağımızın kadayıfımızın her yerine ulaşmasını sağlıyoruz. Kadayıflarımızı pişirmek için şöyle bir muffin kalıbı kullanacağız. Şimdi kalıbımızı da tereyağı ile yağlıyoruz. Şimdi kadayıflarımızı kalıbımızın içerisine yerleştiriyoruz. Evet, kadayıflarımızı tamamladık. Şöyle bir çay bardağı yardımıyla baskı uygulayarak kadayıflarımızı sıkıştırıyoruz ve çanak haline getiriyoruz.
Şimdi kadayıflarımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, kadayıfımız fırında pişerken biz de muhallebimizi hazırlayalım. Şöyle tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Ardından 2 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 paket vanilya, 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şeker ve 4 su bardağı da sütümüzü ekleyelim. Ve şöyle bir karıştıralım. Şimdi muhallebimizi ocağımıza alalım. Kısık ateşte koyulaşıp kıvam alana kadar pişirelim. Muhallebimiz pişti. Şimdi muhallebimizi soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebimizin üzerine şöyle 2 yemek kaşığı labne ekliyoruz. Ve muhallebimizi güzelce bir karıştırıyoruz. Kadayıf çanaklarımızın içerisini muhallebimizle dolduruyoruz. Şimdi de kadayıf çanaklarımızın üzerini çilekle süsleyelim. Evet, kadayıf çanaklarımız servise hazır. Tarifimizden toplamda 24 adet kadayıf çanağımız çıktı. Şimdi hemen tabağımızı alalım. Kıvamına ve dokusuna bakalım. Şöyle görüntüsünü yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem görünüyor. Hemen kıvamına bakalım. Dışı çıtır çıtır kadayıf, içi muhallebi dolgulu nefis bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.